Müftüm, Gazi Komutanım, değerli öğretmenler, Tema Vakfı Başkanım, değerli öğrenciler, sevgili Kırkkavak Köyü halkı, değerli muhtar arkadaşlarım, Orman ve Su İşleri Bakanlığı tarafından Balor, Kırkkavak Köyü Bal Ormanı çalışmalarına hepiniz hoş geldiniz diyor, saygılar sunuyorum. Okumuş olduğum bir kitabın arka kapağında şöyle bir not yazıyordu. Diyor ki, yıllar da yollar gibi döner dolaşır gider, hayal olur gittikçe o eski dost çehreler. Dön ve bakma ardına, ne soran bilen kalır, ardında bir hoş seda bırakmadıysan eğer. Eğer geriye gençliğe, yeni nesillere bir şey bırakmıyorsak, bir güzellik bırakmıyorsak, niçin burada, ne böyle şeylere gerek duyuyoruz diye düşünüyorum. Efendim ben başta Orman ve Su İşleri Bakanımız Sayın Profesör Doktor Veysel Eroğlu olmak üzere emeği geçen tüm herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyor. Bal Ormanı'nın yöremize, köyümüze, devletimize, milletimize hayırlı olmasını diliyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Tamamlama dikimi yapacağım diyor. Biz onun yolunu buluruz herhalde. Hayırlısı olsun.
Kim üstlenecek?
Bakımı biz yapıyoruz. Üç sene biz yapacağız. Üç sene biz bakımını yapacağız.
Üç sene bakım yapacak. Ondan sonra Arıcı, Arıcılar Federasyonu devret.
Sonra yani sonra ya köy güzel keşifleri. Tabii yani burada köylü, bizim köylü, Kırkkavak köylüsü.
Bastır kökünü, kökünü bastır. Sulu.
Bozmadık. Yani her tarafı komple. Dikkat edin, ağaçlandırma deyince insanlar şimdi komple temizlenmiş gibi diyor. Temizlemedik. Sürmedik. Asli türü dokun, mesela çalı, kara çalıyı bıraktık, meşeyi bıraktık, oradaki ağlatı bıraktık, meyve veren türleri bıraktık. Yani burada mesela şu karşıdaki yapılan çam ağaçlandırması gibi bir ağaçlandırma yapmadık.
Gezdim ben gördüm müdürüm. Aynen söylediğiniz gibi.
Burası bir defa kesinlikle öyle bir ağaçlandırma değil.
Peki müdürüm, tel örgü için alınacak mı? Çünkü şöyle bir şey.
Alacağız. Alacağız.
Ne zaman başlayacak buna?
Onu en kısa zamanda yapacağız, alacağız.
Çünkü fidanlarımız çok ufak, yani çok narin.
Tabii, tabii.
E, bunların kullanması gerekiyor.
Tabii. Yani şimdi buraya bir, bir